Dijital dönüşüme alışmalı artık, yeterince dikkatlice üreterek. Nasıl bir dünya şöyle bir baktık, adımları attık düşünerek. Şimdi de olduk dijital tayfa, bunu gerektiriyor yeni dünya.
Arkadaşlar hoş geldiniz kanalımızın bir klasiği oldu artık T R T Çocuk Dergisi Ekim ayı da elimizde şu anda, haydi birlikte inceleyelim. Önce stickerlarımıza bakalım. Yapışkanlarımızdan on iki tane çizgi film karakter kahramanlarımıza bu aylar burada. Ve T R T Çocuk Dergisi Ekim ayı dört altı yaş için özel hazırlanan okul öncesi. Hemen içerisine bakalım. Kardeşlerimiz beğenirse onları alalım. Birlikte onlara yardım edelim ve eğlenerek öğrenelim. Şanlı bayrağımı tanıyorum. Adım adım çiziyorum. Başka hiçbir ülkenin bayrağı böyle anlı şanlı hikayesi yoktur, öyle değil mi? Şimdi de dergimize geçelim. Dergimizin içerisine bakalım bu ay bize neler neler hazırlamışlar. Evet, Can'ın ekranında neler varmış? Önemli artış. Güzel ülkemizdeki internet kullanım oranları yüzde seksen iki nokta altıya yükselmiş, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu interneti kullanırken de pek de kendimize kaptırmamak lazım. En iyi, en güzel şeylere doğru yönelmek lazım. İnternetin başına oturduğumuzda bizi her şey bekliyor. Aman dikkat. Mutlaka bir büyüğümüzün bize yönlendirmesine izin verelim. Evet arkadaşlar.
Teknofest posteri.
İnşallah bizlere de bir gün nasip olur. Gidenler var mı aranızda? Bizler ekranlardan izledik şimdilik. Belki bir gün bize de nasip olur. Her zamanki gibi posterimiz çift taraflı.